Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimden geldiği kadar güzel bir yelek örneği anlatmaya çalışacağım sizlere. İpim Angora Gold, tığım da bir nokta üç milim. Örneğime başlamadan önce ben şöyle bir zeminimi ilk önce oluşturdum. Vakit kaybı olmasın diye. Bunun üstünde anlatmaya başlayacağım. Başlayalım hemen. dört zincir çekiyorum. Örneğimi döndürdüm. İki kere doladım. Zincirimin dibine değil, bir yanındakine batıyorum ve üç kere de çıkarıyorum. İki kere doladım. üç kere de çıkardım. Bu şekilde dört tane trabzan yapıyoruz. Bu kenardaki dört taneler kenar trabzanlarımız olacak. bir, iki, üç zincir çektim. Bir şuradan trabzanın dibindeki bir, iki, üçüncü trabzanıma batıyorum. Trabzanımın tepesine ve sık iğne oluşturuyorum. Tekrar üç zincir. Bir kere doladım. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine yine bir fıstık oluşturacağız. Bir doladım, iki, üç, dört, beş. Arasından geçirdim ve kapattım. iki zincir çektim. Tekrar aynı fıstığımın dibine bir fıstık daha yapıyorum. Arasından geçirdim ve kapattım. Şu ipimi aşağı alayım. iki, üç zincir çektim fıstığımın tepesine. bir, iki ve üçüncü trabzanın tepesine tekrar bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Bir kere doladım. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine fıstık oluşturacağız yine. Arasından geçirdim ve kapattım. bir, iki zincir. Tekrar fıstığımın dibine bir fıstık daha yapıyorum.
dört ve beş. Arasından geçirdim. Kapattım. üç zincir. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne ile indim. üç zincir. Bir doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine bir fıstık daha. Kapattım fıstığımı. bir, iki zincir, bir fıstık daha dibine. Kapattım. üç zincir. üçüncü trabzanın tepesine sık iğne indim. iki, üç zincir, bir kere doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine yine fıstık oluşturuyoruz. iki, üç, dört ve beş. Arasından geçirdim. Kapattım. iki zincir. Tekrar fıstığımın yanına bir fıstık daha. üç, dört ve beş. Geçirdim ve kapattım. üç zincir. Üçüncü trabzanımın tepesine indim. Sık iğne ile. bir, iki, üç zincir. bir, iki, iki kere doladım. Şimdi kenar trabzanı yapıyoruz. bir, iki, üçüncü zincire gene battım. Yine dört tane kenar trabzanlarımız var. Hep ikişer kere doluyoruz arkadaşlar trabzanları yaparken. Fıstıklarımızın boyu uzun olduğu için kenarlardan kasma yapmasın diye. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. İki kere doladım. Kenar trabzanlarımı yine yapıyorum üstüne. dört tane. bir, iki zincir çekiyorum şimdi. İki kere doladım. Şu birinci kutucuğa arasından girdim ve bir tane trabzan oluşturdum. İki kere doladım. İkinci kutucuğuma girdim. Şuraya. Bir trabzan daha oluşturdum. Şu şekilde ters V şeklinde. İki zincir çektim. Şu iki fıstığımın arasına battım ve bir fıstık daha oluşturuyoruz. dört, beş. Arasından geçirdim. Toparladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Geriye döndüm. Bir, bir zincir aşağıda bırakıp alttan ikinci zincire tekrar batıyorum. Şu şekilde tekrar bir zincir çekiyorum. Şöyle bir tirfil oluşturuyoruz. İpimi doladım. Fıstığımın yanına bir fıstık daha yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Hepsinin arasından geçirip toparladım. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle bir biz tirfil deriz, kimisi pimpirik der. O şekilde bir tepemiz oluşuyor. İki zincir çektim. İki kere doladım. Tekrar şu kutucuğa, ilk kutucuğa batıyorum. Birinci trabzanımı yapıyorum. İki kere doladım. İkinci kutucuğa battım ve ikinci trabzanımı yaptım. Bu şekilde. İki zincir. Tekrar bir fıstık. Fıstığımın ortasına batıp tekrar iki, üç, dört ve beş. Toparladım. Kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş ve altı zincir çektim. Geriye döndüm. Alttan bir zincir bırakıp ikinci zincirime batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip bir fıstık daha yapıyorum aynı yere. Fıstığımı kapat, fıstığımı kapattım. Örneğimiz bu şekilde. Tekrar bir, iki anlatayım. İki kere doladım. Kutucuğa battım. Bir trabzan oluşturdum. Bir daha doladım iki kere. İkinci kutucuğa battım. İkinci trabzanımı oluşturdum. İki zincir. bir, iki, üç, dört ve beş arasından geçirdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Geriye döndüm. İkinci zincirime battım. Altta bir tane bir zinciri boş bıraktım. Bir zincir daha çektim ve fıstığımın yanına bir fıstık daha yapıyorum. Örneğimiz bu şekilde bu sırada gidecek arkadaşlar. Sonuna kadar geleyim. Kenara geldim. Kenar trabzanlarımı da yaptım. dört zincirimi çektim. Örneğimi döndürdüm. Yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. iki doladım. üç kere de çıkardım.
Şimdi dört tane kenar trabzanımı yaptım. iki kere daha doladım ve artık şu ters V yaptıklarım, yaptığımızın arasına üç tane trabzan yapıyorum hiç zincir çekmeden. Şuraya. Şöyle üç tane daha trabzanım oldu. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. Bir sonraki V'nin ortasına üç trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şu fıstığımızın tepesi boş kalacak. Şuraya atlıyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Bu şekilde. Tekrar beş zincir. iki kere doladım. Ters V'min içine üç tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki kere doladım. Ters V'min içine tekrar üç tane trabzan. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki kere doladım. Son V'min tepesine, arasına battım. üç trabzanımı yapıyorum. Tekrar kenar trabzanlarımı yapıyorum. dört tane. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Örneğimi çevirdim. Bu sıramız sırf trabzan olacak arkadaşlar. Bir üst sıra. iki doladım. üç kere de çıkardım.
Bu dört taneler kenar trabzanlarımız. Şimdi bu alttaki üç trabzanın üstüne üç tane trabzan devam ediyorum. Şimdi şu görmüş olduğunuz beş zincir çektiğimiz yere de üç trabzan yapıyorum. Tekrar üçlü trabzanlarımın üstünü dolduruyorum üç tane. beş zincirimin içine üç trabzan. Tekrar üç trabzanımın üstüne üç trabzan daha. Bu sırada bu şekilde gidecek sıra sonuna kadar arkadaşlar. Ben sıra sonuna kadar geleyim. Dönüşte tekrar fıstıklarımızı koyacağız. Kenara geldim. iki, üç, dört zincirimi çektim. Örneğimi döndürdüm. Kenar trabzanlarımı yapıyorum şimdi dört tane. iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi ilk trabzanımın tepesine değil, bir, iki, üçüncü trabzanıma batıp sık iğne yapıyorum. İlk sırada yaptığımız gibi. Tekrar üç zincir. Bir kere doladım. Dibindeki bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum ve fıstık oluşturuyoruz. Geçirdim arasından, kapattım. bir, iki zincir. Tekrar dibine bir fıstık daha şuraya. Kapattım fıstığımı. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine battım. Sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir doladım. bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine fıstık oluşturuyoruz. Tekrar ikinci örneğimizi koyuyoruz.
Fıstığımı kapattım. iki zincir araya. Tekrar bir doladım. iki, üç, dört ve beşinciyi doladım. Arasından geçirip fıstığımı kapattım. Bu şekilde. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelecek arkadaşlar. Daha net şöyle göstereyim. İkinci fıstık sıramızla devam edelim. dört zincir çektim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki zincir çektim. iki doladım. İlk kutucuğumun içinden girip bir tane trabzan oluşturuyorum. Tekrar iki doladım. İkinci kutucuğuma girdim. Bir trabzan daha yaptım ve ters V şeklini verdim. iki zincir. Şimdi fıstığımızın üstüne tekrar fıstık yapma. iki, üç, dört, beş. Arasından geçirdim, kapattım. Şimdi altı tane zincir çekiyoruz. altı zincirimi çektim. Geriye döndüm. İlk zincirimi bırakıp üstündeki zincire batırıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Fıstığımın yanına bir fıstık daha yapıyorum. Arasından geçirdim ve kapattım fıstığımı. iki zincir, iki doladım. Kutucuğuma battım, bir trabzan oluşturdum. iki daha doladım. Tekrar yanındaki kutucuğa battım. Bir trabzan daha oluşturdum. iki zincir çektim. Sıradaki fıstığımın üstüne giriyorum. Kapattım fıstığımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Geriye döndüm. Dipten bir tane bıraktım. Bir zincir daha çekip bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım fıstığımı. Bu sırada bu şekilde gidecek arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geleyim. Bir üst sıraya geçelim. dört zincirimi çektim. Kenar trabzanlarımla devam ediyorum artık.
Şimdi iki doladım ve şu ters V dediğim yere üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki doladım. Fıstığımın tepesinden atladım. İkinci ters V'min arasına üç trabzan daha yapıyorum. Tekrar beş zincir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki ters V'me. Bu sırada bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Şimdi trabzan sırasına geldik arkadaşlar. Şuraya şu kısmı yapacağız. Alttaki trabzanların hepsinin üstünü dolduruyoruz. Şimdi beş zincir çektiğimiz yere de üçer trabzan atıyoruz. Tekrar üç trabzanın üstüne üç trabzan. beş zincirime içine üç trabzan. Bu sırada bu şekilde gidecek arkadaşlar. Örneğim bu kadardı. Ben biraz daha büyütüp geliyorum hemen. Size daha net gösterebilmek için. Örneğim bitti arkadaşlar. Şu şekilde yakından da göstereyim. Umarım anlatabilmişimdir. Hatalarım olduysa affola. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.